Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda sinir sisteminden bahsetmiştik. Ee, bu videomuzda ise artık ikinci sistemimiz olan insan fizyolojisinde ikinci sistem olan endokrin sistem diyeceğiz. Peki bu videomuzda neler öğreneceğiz, ne öğreneceğiz? İlk başta endokrin sistemin ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Endokrin sistemine ait bazı hormonlardan bahsedeceğiz. Bu hormonların yapısını ve özelliklerini göreceğiz. Bu hormonların içerisinde bulunan sıvıya, yani vücudumuzda hangi sıvı içerisinde hormon bulunur, bunları göreceğiz. Ve son olarak endokrin bez nedir, egzokrin bez nedir ve karma bir bez nedir, onu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi hemen başlayalım. Endokrin sistem dediğimizde bir tanım yapacak olursak şöyle bir tanım yapacağız. Diyeceğiz ki endokrin sistem sinir sistemle beraber iç ve dış dengeyi sağlayan bir sistemdir diyeceğiz. Hatta çoğu kitaplarda endokrin sistem ile sinir sistemini beraber alıp denetleyici ve düzenleyici sistem olarak da bizim karşımıza çıkarabilir. Burada denetleyici kimdir? Sinir sistemidir. Düzenleyen kimdir? Endokrin sistemdir arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Sinir sistemiyle beraber iç ve dış dengenin korunmasını ve dengede kalmasını sağlayan bir sistemdir diyeceğiz. Endokrin sisteme bakacak olursak bir bezden oluşur. Endokrin bezden oluşur ve bu bezlerin salgıladığı hormonlardan meydana geldiğinde daha sonra bahsedeceğiz. Peki bir bezi endokrin veya egzokrin olarak nasıl isimlendireceğiz ya da neye göre isimlendireceğiz? İlk önce ona bakalım. Örneğin elimizde bir salgı bezi olsun. Eğer bu salgı bezi salgıladığı salgısını, eğer bu salgı bezi salgıladığı salgısını vücut dışına veya vücut boşluğuna veriyorsa egzokrin bez diyeceğiz arkadaşlar. Egzokrin bez, egzozdan aklımıza gelsin. Egzoz ne yapar? Arabanın içerisindeki dumanı dışarı atar. Burada da ne diyoruz? Salgı bezlerinden salgılanan salgının vücut dışına veya vücut boşluğuna gönderilmesi. Vücut boşluğu derken tabii ki neyden bahsediyoruz? Örneğin bir mide içi boşluğu nedir? Bir vücut boşluğudur. Veya bir ağız boşluğu, ince bağırsak boşluğu nedir? Bir vücut boşluğudur. Peki salgı bezimiz eğer salgıladığı salgısını bir kan damarına veriyorsa buna da iç salgı bezi diyeceğiz arkadaşlar. Veya başka bir deyişle endokrin bez ismini vereceğiz. Toparlayalım. Egzokrin bez neydi? Salgısını vücut dışına veya vücut boşluğuna gönderen bezler dedik. Birkaç tane örnek yazacak olursak neyi örnek olarak verebiliriz? Örneğin gözyaşı. Gözyaşı bezi salgıladığı o sıvıyı ne yapar? Vücut dışına gönderir. Örneğin tükürük bezleri.
Örneğin tükürük bezi salgıladığı salgıyı ne yapar? Ağız içi boşluğuna verir. Yani bir boşluğa gönderdi. Örneğin mide bezleri. Mide bezleri salgıladığı salgısını ne yaparlar? Mide içi boşluğa gönderirler. Dolayısıyla gene bir vücut boşluğuna gönderdi. Bunun dışında ter bezleri diyebiliriz. Salgısını vücut dışına veren derimizle beraber ne yapar? Salgıyı dışarı verir. Süt bezlerini diyebiliriz. Süt bezleriyle beraber ne yapılır? Salgı vücut dışına gönderilir. Biz bu tarz şekilde salgı yapan bezlere egzokrin bez ismini vereceğiz arkadaşlar. Veya vücut dışı bezleri diyeceğiz. Veya kanallı bezler diyeceğiz arkadaşlar. Veya kanallı bezler ismini vereceğiz. Çünkü salgıyı ne yapıyor? Bir kanala veriyor. Ama eğer salgı bezimiz salgısını kan damara veriyorsa endokrin bez ismini verdik. Zaten endokrin sistemde aslında bu endokrin bezlerden bahsedeceğiz. yedi tane bezin olduğunu söyleyeceğiz. Bunları daha sonra göreceğiz. İşte örnek verecek olursak örneğin hipofiz bezini, örneğin tiroid bezini verebiliriz. Çünkü bunları daha sonra daha detaylı işlemiş olacağız. Ve salgısını ne yapıyorum? Kan damarına veriyorum. Herhangi bir kanal ile taşıyor muyuz? Hayır. Bundan dolayı aynı zamanlara biz bunlara kanalsız bez ismini vereceğiz. Aynı zamanda kanalsız bez ismini vereceğiz ya da iç salgı bezi ismini vereceğiz arkadaşlar. Evet, vücudumuzda iki çeşit bez vardır. Peki hocam ikisini beraber yapabilecek olan yok mudur? Tabii ki vardır. Yani hem salgısını kan damara verip de aynı zamanda salgıyı bir vücut boşluğuna veya vücut dışına veren bezler de vardır. Biz bu bezlere karma bez diyeceğiz arkadaşlar. Bu bezlere biz karma bez ismini vereceğiz. O zaman karma bez her ikisini aynı anda yapan bezlerdir. Peki karma bezlerimiz hangileri? Bunların endokrin salgısı nedir? Egzokrin salgısı nedir? Onları bir görelim. Karma bezlerimiz ilk önce pankreastan bahsedebiliriz. Daha sonra karaciğer, daha sonra böbrek, mide, ince bağırsak, yumurtalık ve testisler olmak üzere yedi tane karma bezden bahsedebiliriz. Peki ilk önce bunların egzokrin salgılarına bakalım. Yani vücut dışı veya vücut kanalına gönderilen salgılara bir bakacak olursak, pankreasın salgıladığı vücut içerisine veya ince e, vücut boşluğuna gönderdiği sıvıya ise pankreas öz sıvısı denir arkadaşlar. Pankreas öz sıvısı denir. Vücut içi boşluğa gönderen. Peki bunu hangi boşluğa gönderecektir? İnce bağırsak boşluğuna gönderir. Peki bu ince bağırsak boşluğuna gönderebilmesi için bir kanala ihtiyaç vardır. Çünkü buna kanallı bezler diyoruz. Pankreas öz sıvısını taşıyan kanala ise Wirsung kanalı ismini vereceğiz. Bunu daha çok sindirim sisteminde göreceğiz ama burada bir ön bilgi olmuş olsun. Bir de pankreasta İç salgı bezi özelliğine bakalım. İç salgı bezi yani endokrin olduğunu nereden anlayacağız? Hormon üretmesinden anlayacağız. Kana hormon göndermesiyle anlayacağız. Ve pankreasa geldiğimizde iki tane hormondan bahsedeceğiz. İnsülin ve glukagon hormonları olmak üzere. O zaman pankreasa baktığımızda hem egzokrin hem endokrin özellik gösterdiğini söyleyebiliriz. Gelelim bir diğer karma bezimize, yani karaciğere bakalım. Karaciğerin vücut içi boşluğuna salgıladığı sıvıya ne isim veriyoruz arkadaşlar? Safra sıvısı ismini veriyoruz. Gene safra sıvısını nerede göreceğiz? Sindirim sisteminde göreceğiz. Görevlerini sindirim sisteminde tanıyacağız. Tabi bu ürettiği safra sıvısının taşıyan bir kanal vardır. İnce bağırsağı taşıyan bir kanal olacaktır. Biz o kanala koledok kanalı ismini vereceğiz. Salgıyı taşıyan kanala ise koledok kanalı ismini vereceğiz. Peki karaciğerin karma olabilmesi için bir de endokrin özellik gösterebilmesi lazım. Yani hormon üretebilmesi lazım. Karaciğerin ürettiği hormon ise eritropoietin dediğimiz bir hormon. Kan üretimini sağlayan bir hormondur. Bu da karaciğerin karma bir bez olmasını sağlar arkadaşlar. Gelelim bir diğer karma bezimize, böbrek. Böbreklerde gene bir dış salgı vardır. Vücut dışına gönderdiği bir salgı vardır. Hatırlayalım. Böbreklerin vücut dışına gönderdiği salgıya ne diyeceğiz? İdrar diyeceğiz arkadaşlar. Peki idrarın dışarı atılmasını sağlayan bir kanal olması lazım. Ona da üreter veya üretra ismini vereceğiz. Gene bunu da boşaltım sisteminde daha detaylı olarak göreceğiz. Bu böbreğin egzokrin özelliğiydi. Peki endokrin olabilmesi için hormon üretebilmesi gerekiyor. Karaciğerde üretilen hormonun aynısı böbreklerde de üretilebilir. Eritropoietin hormonu dediğimiz gene kan üretimini sağlayan bir hormondur. Ve bu da böbreğin karma bir bez olmasını sağlar. Gelelim bir diğer karma bezimize, mide. Mide iç tarafında bir sindirim olur ve iç tarafında sindirimin olabilmesi için bir salgı salgılaması gerekiyor. O salgıya ne isim veriyoruz? Mide öz sıvısı ismini veriyoruz. Bu onun egzokrin olduğunu gösterir. Peki o salgıyı direkt ne yapar? Mide boşluğuna verir. Herhangi bir kanal kullanmaz. Bundan dolayı salgıyı taşıyan herhangi bir kanal yoktur. Peki endokrin özelliği yani hormon kim olacaktır burada? Midede üretilen bir tane hormon vardır. O da gastrin hormonu olacaktır arkadaşlar. Böylelikle midede karma bir bez olduğunu söyleyebiliriz.
Gelelim bir diğer karma bezimize, ince bağırsak. Gene ince bağırsak içinde de bir sindirim olayı gerçekleştiği için bir sıvı üretir ve biz ona ne deriz? İnce bağırsak öz sıvısı deriz. Tabi bu sıvıyı üretirken direkt ince bağırsak boşluğuna verir. Gene herhangi bir şekilde mide gibi bir kanal kullanmaz. Burada da salgıyı taşıyan herhangi bir kanalımız yok. Ve gene ince bağırsakta üretilen bazı hormonlar olacaktır. Bunları da hemen kısaca değerlendirecek olursak üç tane hormon: enterogastrin, sekretin ve kolestostokinin dediğimiz hormonlar olmak üzere üç tane hormondan bahsedebiliriz. Bu da ince bağırsağın gene karma bir bez olduğunu gösterebilir bize. Gelelim bir diğer karma bezlerimize, dişilerde yumurtalık, erkeklerde ise testisler. Şimdi baktığımızda dişilerde yumurta üretimi gerçekleşir ki her ay düzenli olarak yirmi sekiz günde bir gerçekleşen bir olaydır. O üretilen yumurta eğer döllenme olmazsa ne yapılır? Vücut dışına gönderilir. O zaman o yumurta hücresinin vücut dışına gönderilmesi bir egzokrin özellik midir? Evet, egzokrin özelliktir. O zaman egzokrin salgısı nedir dişilerde? Yumurtadır. Tabi bu yumurtanın dışarı atılması için gene özel bir kanal kullanılır. Yumurta kanalı veya fallopi tüpü dediğimiz bir kanal ile beraber dışarı atılır. Bu yumurtalıkların egzokrin olduğunu gösterir arkadaşlar. Peki endokrin özelliği, hormon özelliği nedir? Yumurtalıklarda iki tane hormon üretilir. Onlar da bir tanesi östrojen, bir diğeri progesteron hormonları olmak üzere. E bu da onun karma bir bez olduğunu gösterebilir. Gelelim erkeklerdeki testislere bakalım. Testislerde sperm üretimi olur. yirmi bir günde bir gerçekleşen bir olaydır ve o spermler vücut dışına gönderilir. E bu bunun egzokrin olduğunu gösterir. O zaman testislerde egzokrin özellik gösteren yapıya ne diyeceğiz? Sperm diyeceğiz. Ve spermin dışarı atılmasını sağlayan gene özel bir kanal vardır. O da üretra kanalı olacaktır arkadaşlar. Gene bunu da üreme sisteminde göreceğiz. Peki testislerin endokrin özelliği nedir? Yani ürettiği hormona ne isim vereceğiz? Bir tane hormon üretir. O da testosteron hormonu dediğimiz bir hormon. E bu hormonla beraber ne olduğunu görebiliriz? Karma bir bez olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Vücudumuzda yedi tane karma bezden bahsettik. Vücudumuzda bulunabilecek yedi tane karma bezimiz vardır. Eğer bir bez salgısını kan damarına veriyorsa endokrin, salgısını vücut dışına veya vücut boşluğuna veriyorsa egzokrin olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Peki şimdi endokrin sistem diyeceğiz. Endokrin sistem denilince hemen aklımıza iç salgı gelecektir ve iç salgıya ne isim veriyoruz? Hormon ismini veriyoruz. Hormonların yapısını ve özelliklerini biraz daha yakından inceleyelim.